Değerli seyircilerimiz, Vav Televizyonu ekranlarından sizleri hürmet, muhabbet, saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti üzerinize olsun. Bugün yine yaklaşık bir saate yakın sizlerin huzurunda olacağız. Sizlerden gelen soruları Doktor Hüseyin Kayapınar hocam cevaplandıracaklar. Sizler de yayın esnasında cevaplandırılmasını istediğiniz sorularınızı 0552 915 82 42 numaralı çağrı hattımızı arayarak yazılı, sesli veya görüntülü mesaj yoluyla bizlere ulaştırabilirsiniz. Arzu ederseniz sosyal medya hesaplarımızı kullanarak da sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz. Muhterem hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, çok şükür iyiyiz.
Rabbim afiyet versin hocam.
Amin. Allah razı olsun.
Dünyanın böyle çok keşmekeşinin arttığı günler hocam.
Maalesef, maalesef. Yani derler ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Sanki o. Yani böyle bir dünyanın böyle bir maalesef içine düştüğü kötü bir durum var.
Evet. Bu gençlerde özellikle manevi bir boşluk söz konusu.
O da ayrı bir şey. Yani o da ayrı bir dert. Bu manevi boşluğun sebebi maneviyatı dolu olmadığı için oluyor. Yani insanların değerleri var.
Evet.
Milletlerin değerleri var. O değerlerden koptuğu zaman yani o zaman değersiz bir hal alır ki onun o boş kalan kısmını dolduracağı şeyler heva hevestir, başka bir şey değildir. Yani maalesef dünyada tabii bir genel bir akım var. İnançsızlık akımı.
Evet.
Ve bu bizim Türkiye'yi de etkiliyor. Gençlerimizi etkiliyor. Onlara ulaşamıyoruz. Yani nasıl ulaşılacak? Tabii bunun için ilgili kurumlar gayretleri var ama netice itibariyle beslendiği alan tek değil. Yani bir insanı besleyen, o zihin yapısını besleyen şeyler nedir? İşte kültürüdür, ailesidir, çevresidir.
Evet.
Ve şimdi bütün bunların ötesinde bu sosyal medya denilen bir şey ki o kimin ne dediği belli değil, nereden geldiği, yurt içi, yurt dışı.
Evet.
Yani tam manasıyla bir uyutma, uyuşturma. İşte okuyoruz her gün gazetelerden. İşte bir takım kanuni düzenlemeler yapılmaya çalışılıyor o kötü gidişatı önlemek için ama ne kadar yapılabilir bilmiyorum. Bir şey var, hadis var. Ra'sul hikmeti mehafetullah.
Eyvallah.
Hikmetin başı Allah korkusudur.
Eğer sen insanların gönlünden Allah korkusunu çekip alırsan, ki bu Allah korkusunu çekip almak nasıl olur? Allah'a inanmamakla olur, ahirete inanmamakla olur. O insanın hayatını disipline edecek, fiillerini ve sözlerini, fikirlerini disipline edecek herhangi bir şey bulamazsın. Hani Akif'in var ya, ne vicdandır veren ahlaka, ne irfandır, fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır.
Ne? Eyvallah.
Aslında bu Akif'in bu sözü Peygamberimizin o hadisinin tercümesidir. Yani bu çok tehlikeli bir şey. Allah korusun. Ama tabii umutsuzluğa da kapılmamak lazım. Herkes üzerine düşeni yapacak. Ondan sonrasını Allah'a havale edeceğiz. Başka şeyimiz de yok zaten, çaremiz de yok ama biz üzerimize düşeni yapmamız lazım.
Eyvallah.
Yani eğitimle, efendim veya başka yöntemlerle üzerimize düşeni yapmamız lazım.
Hocam Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Amin.
Teşekkür ederiz.
Amin.
Müsaadeniz olursa Bismillah diyerek sorularımıza başlayalım hocam.
Tabii buyur.
Hocam izleyicimiz demişler ki, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak nasıl olmalıdır? Bu konuda nelere dikkat edilmelidir demişler.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi iyilik ve kötülük. Bunların ikisi de var.
Evet.
Ve lazım. Lazım olmasaydı Allah öyle bir şey yapmazdı. Yani iyiler var, kötülükler var. İyilikler var, kötülükler var. Tabii bizim Müslüman olarak ve İslami değerleri ön planda tutan kişiler olarak iyilik dediğimiz şeyler dinimizin yasaklamadıkları, aksine emrettikleri, tavsiye ettikleri şeylerdir ki bunlar hem kişisel vicdani olarak hem sosyolojik olarak insanın ve toplumun menfaatine olan şeylerdir. Mesela iyilik. Ne akla gelir iyilik denince? Başkasına hoş davranmak, efendim, kandırmamak, güler yüzlü olmak, fakiri fukarayı gözetmek, zayıfları gözetmek.
Evet.
Bütün bunları emrediyor dinimiz. Kötülük deyince de bunların zıttı. Mesela merhametin zıttı, zulüm, kin, kıskançlık.
Evet.
Öbür taraftan bunlar duygusal şeyler. Öbür taraftan içki içme, kumar. Ki bunlar kötü alışkanlıklar. Yani evet, bunu hiç aklı salim sahibi hiçbir kimse kalkıp da adam öldürmenin, haksız yere adam öldürmenin iyi bir şey olduğunu söylemez. Kumar oynamanın iyi bir şey olduğunu söylemez. Sokaklarda falan görürüz. İçki her kötülüğün anasıdır. Yani böyle içkinin iyi olduğunu söylemez. Hırsızlığın iyi olduğunu söylemez. Yalancılığın iyi olduğunu söylemez. Dikkat ederseniz bu kötü denilen vicdan sahibi, aklı selim sahibi kişilerin de kötü kabul ettiği şeylerin hepsini dinimiz yasaklamış.
Öbür taraftan güzel olanları da dinimiz ya emretmiş, zekat vereceksin diye, ya tavsiye etmiş veyahut da efendim yapılması halinde sevap vaat etmiş. Şimdi bütün bunların kaynağı nedir? Allah'tır. Yani Allah bize bunları öğretiyor. Öyleyse Allah korkusunu gönüllere yerleştirmemiz lazım. Bu bir. İkincisi de insanlar toplum olarak veya kişisel olarak kötülüğü engelleme, iyiliği gerçekleştirme, emretme demeyelim de gerçekleştirme yolunda çalışmalar lazım. Buna bizim terminolojimizde emri bil maruf, nehy anil münker derler. Maruf iyilik demek. İyiliği emretmek, yani iyiliği tavsiye etmek. Şimdi bu neyle olur? Bu iyiliği emretmek neyle olur? Bir defa ilk akla gelen şey emir deyince tavsiye, dil.
Eyvallah.
Ve bu dille bu işi yapmanın ilk şartı kişinin bu işi yapacak ehliyete haiz olması lazım. O ehliyet nedir? İlimdir, hikmettir. Ve Kur'an-ı Kerim insanları diyor Peygamber Efendimiz'e hikmetle davet et. Üdu ila sebil rabbike bil hikmeti vel mev'uzatil hasene.
Eyvallah.
Yani Rabbin yoluna hikmetle ve güzel öğütle.
Öğütle.
Şimdi burada iki şey söylüyor bize. Hikmetle, hikmet ilimdir, bilgidir, düşüncedir, iyiliktir. Bu bir. İki, mev'uza-i hasene de onu sunumdur. Karşı tarafa aktarmadır, anlatmadır, telkin etmektir.
Eyvallah.
Şimdi iyiliği emretme deyince ve kötülükten men etme deyince bu üç yolla olur diyor Peygamber Efendimiz. Yani bu iyiliği emredip kötülüğü de nehyetme üç yolla olur. Bir, elle. Men ra'a minkum münkeran felyugayyirhu biyedihi.
Eyvallah.
Sizden birisi bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Fe lem yestati fe bi kalbihi. Eğer eliyle değiştirmeye gücü yetmiyorsa o zaman diliyle değiştirsin. Ona da gücü yetmiyorsa hiç olmazsa kalben buğz etsin. Onaylamasın. O kötülüğü onaylamasın. Kabullenmesin, hoş görmesin. Şimdi bu emri bil maruf nehy anil münker bu. Peki elle bu ulema, fukaha tabi toplumu, otoriteleri, kişilerin hak ve yetkilerini göz önüne alarak bunu şöyle bir tasnife tabi tutmuşlar. Kötülüğe el ile mani olmak otoritenin eli, görevi veya hakkı.
Eyvallah.
Otorite kimdir? Devlet gücüdür.
Ama bu elle mani olacak deyince devlet tutup da kötüleri tokatlayacak değil elbette.
Kuşku.
Yani başkasına zarar veren suçluyu yakalayacak, cezalandıracak, kanun ne diyorsa, hapis mi olur, başka şey mi olur?
Evet.
Ha, elle mani olma bu. Herkes önüne kalan, elle gelen, elle mani olmaya kalksa kaos olur.
Kesin.
Kaos olur. O yüzden diyor ki bu hadisin açıklamasında sen diyor fert olarak elle mani olmaya karışma. Ha, bazen olabilir aile içerisinde mesela. Çocuğunu efendim bir şeye alıştırmak istiyorsun veya bir şeyden uzaklaştırmak istiyorsun veya ne bileyim cezalandırmak istiyorsun yaptığı kötülükte. O ayrı, o aile reisi için ayrı bir şey o. Ama başka fertlere elle yapamazsın diyor.
Eyvallah.
İkincisi dil ile. Peki dille, demin bahsettim, hikmet ve mevuza ile olacak o. Dolayısıyla o işi dille kötülüğü engelleme işini yapacak olanlar da hikmet sahibi olanlar ve usulüne göre, ki o da ulemadır.
Evet.
Ulemadır. Peki normal yani otoritenin dışındaki ve ulemanın dışındaki yani ehil olmayan insanların kötülük karşısındaki tavrı ne olacak? Demin söylediğim, buğz edecek. Onu kabullenmeyecek, benimsemeyecek, beğenmeyecek ve gerekirse iyileşmesi için dua edecek. Yöntem bu. Yani ne emri bil maruf ne anil münker deyince bunu anlıyoruz.
Allah razı olsun hocam. Çok güzel bir cevap oldu. Teşekkür ederiz hocam.